Merhaba, ben Samet Çelik. Aselsan'ın teknik analiz incelemesi yapacağız şimdi birlikte. Günlük periyottan Aselsan'ın teknik analizine baktığımızda e, trend yukarı olarak görünüyor. Ancak e, lineer regresyon kanalının alt tabanını kendine direnç olarak belirlemiş ve dört adet negatif uyumsuzlukla birlikte yönünü aşağı çevirmiş. Bu birinci düşüşün birinci teyidi. İkincisi Wave Trend osilatörü osilatör günlükte e, sat veriyor. Bu yönün aşağı doğru olacağı anlamına gelir. Bu söylediklerim kesinlikle al tavsiyesi değildir. Teknik analizin an, teknik analizin dilini ben size anlatıyorum. Neler söylediğini açıklıyorum. Günlükte yön aşağı olarak görülüyor. İlk destek seviyesi de hemen şuradan bakalım. İlk destek seviyesi yetmiş bir altmış beş olarak görülüyor. iki saatlik periyottan incelediğimizde de Kaufman hareketli ortalamasını altında iki saatlik bir kapanış yapmış. Eğer açılışla birlikte düşüş devam ederse ilk destek seviyemiz yine gözle görülen nokta yetmiş bir altmış beş. Süper trendin geçtiği nokta da orası. İlk, ilk destek seviyemiz, yani buradan bir tepki alışı gelip yönünü yukarı çevirebilir. Ama yönü yukarı döndü diye alım yapmayız. Açıkça söyleyeyim. E, Wave Trend osilatörü de yönünü aşağı doğru çevirmiş. En azından e, bu osilatör e, al sinyali verene kadar ve Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde iki saat fiyatlar iki saat kalana kadar bu hissede alım teknik analize göre alım yapılmamalı. Genel olarak bakıyorum. Evet. E, bir sonraki videoda teknik analizimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.